Biz henüz 17 serisini alamamışken, daha doğrusu ben henüz alamamışken çoktan 18 Pro serisinin renkleri ortaya çıktı bile ama bu çok normal bir şey çünkü zaten Apple yatırımcılara bunu çok pazarlıyor da satıyor da. Hatta belki 19-20 için bile olacak şeyler hazır. 18 Pro serisi karşımıza bu sefer dinamik ve dikkat çekici renklerle çıkıyor. Baktığımızda coffee denilen kahverengimsi toprak tonlarında sıcak bir renk var. Burgundy denilen derin şarap kırmızısına benzeyen koyu bir kırmızı var. Ve purple denilen morla gri arasında iddialı bir renk var. Bu üç renk iPhone serisinde aslında şimdiye kadar gördüğümüz en cesur renk serisi olabilir. Evet, 5C de çok renkliydi ama 5C'nin zaten sıra dışı ve o kadar renkli geleceği biliniyordu. Bu sefer Pro serisi ve Pro Max modellerinde bu şekilde bir renklendirme olması gerçekten dikkat çekici. Çünkü büyük çoğunluk siyah veya o tiplerde bir ton istiyor. 17 Pro'da da böyle bir şey gelmedi ki neden 17 Pro'da gelmediğini detaylıca bir şekilde konuşmuştuk. 18 Pro'da da siyah ve türevi bir renk karşımıza gelmeyecek. Gördüğüm kadarıyla Apple bir süredir Pro modellerinde klasik siyah renkten uzaklaşıyor. 17 Pro'daki bu kozmik turuncu renk de bize onu göstermişti. Profesyonel tonları yavaş yavaş Apple Pro serisinde sanatsal tonlara doğru yönlendiriyor ve bu sefer diyor ki modayı biz yakalayacağız ya da modaya biz yön vereceğiz diyor. Sadece teknoloji değil, biraz da cihazlarını artık estetik kimliğe büründürüyor gibi duruyor. Apple karşımıza kısa ama ömürlü renklerle geliyor. Kısa diyorum çünkü tek bir modelde ya da tek bir yıl bu modeli, bu rengi görüyoruz. Fakat uzun ömürlü diyorum çünkü bu cihazlar Pro ve Pro Max serisi cihazlar gerçekten uzun soluklu cihazlar olacak. 18 Pro'nun sadece renkleri mi internete sızdı? Hayır, 18 Pro ile ilgili bazı elimizde bilgiler de var. Ekran çerçevesi biraz daha inceleşecek. Bu da aslında biraz daha borderless, yani çerçevesiz tasarıma doğru Apple'ın ilerlediğini bize gösterecek. Ayrıca kamera modülünde sensör boyutunun büyüyeceği ancak çıkıntının da azalacağı konuşuluyor ki umarım bu çıkıntı gerçekten azalır. Tasarım çizgileri 17 Pro'daki Liquid Glass tasarım çizgilerine yakın olacağı söyleniliyor. Yani sadece renk değil, tasarım dilinde de biraz daha akıcılaşacak, biraz daha zarif bir hale gelecek. Belki de klasik siyah renk artık karşımıza pek çıkmayacak. Ne olabilir? iPhone 7 serisinde olan o Jet Black gibi özel bir sürüm ya da Red Product gibi özel bir sanki ürünmüş gibi bu siyah renkler karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum. Ama siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda yorum satırında belirtmekten çekinmeyin ve bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.